Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir konuyla daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz çözünürlük dengesi. Çözünürlük dengesi on birinci sınıf konusudur ve katı ile bunun çözünmüş hali denge halindedir arkadaşlar. Yani gümüş klorür katısını suya attığımız zaman bir yandan çözünür, diğer yandan da oluşan iyonlar tekrar birleşerek çöker. Yani sürekli birbirine dönüşürler. O yüzden dinamik bir sistemdir. Statik değil, durgun değil. Yani çökme bitmiştir derse kesinlikle yanlış arkadaşlar. Ya da çözünme bitmiştir derse kesinlikle yanlış. Burada bir yandan çözünme devam eder, bir yandan da çökme devam eder. İkisi de aynı hızla devam ediyorsa dengeye gelmiş demektir. Arkadaşlar bu konuda en önemli bileceğimiz bilgilerden birisi çözünürlük hangi birimde kullanılacak? Bunu unutmayın. Molarite. Çözünürlüğü kaçtır dediği zaman bunu molarite olarak bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda K Ç Ç ile de tanıştıracağım sizi. K Ç Ç çözünürlük çarpımı diye de gelir. Tepkimenin denge sabiti olarak da düşünebiliriz. İyonlaşma olduğu için buna iyonlaşma sabiti de diyebilir. Çözünürlük sabiti, iyonlaşma sabiti ya da çözünürlük çarpımı. Evet, az önceki bahsettiğimiz bilgileri arkadaşlar pekiştirmek adına örnekler yapalım. Bu konuda iyonlaştırmayı doğru yapabilmeniz lazım. Burası önemli. Kalsiyum sülfat diye bir tuz verdi diyelim ki soruda. Bunu iyonlaştırırken kalsiyum ve sülfat iyonlarına ayrıştırmasını bilmemiz lazım. Burada kökleri arkadaşlar kesinlikle parçalamayın. S'yi ayrı, oksijeni ayrı parçalamayın. Kökler her zaman parçalanmadan durur. S O dört girdiyse S O dört çıkacak. O H girdiyse O H çıkacak. C O üç girdiyse C O üç çıkacak. Bunu bu şekilde iyonlaştırdıktan sonra çözünürlüğümüze X diyelim. Çözünürlüğün biriminin molarite olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Burası önemli. Kalsiyum sülfat X kadar iyonlaştıysa oluşan kalsiyuma da X diyoruz. Katsayısına göre geçeceğiz. Sülfatın da derişimine X diyoruz. Katsayıları birebir olduğu için. Burada arkadaşlar altta dört yazıyor. O zaman dört tane çıkar demeyelim. Bunda atlayanlar çıkıyor. S O dört bir köktür. Bir tane S O dört girmiş. O zaman bir tane S O dört çıkacak. Şimdi K Ç Ç ne demiştik arkadaşlar? Çözünürlük sabiti, iyonlaşma sabiti, çözünürlük çarpımı. Yani büyük K'lar denge sabitidir arkadaşlar. K C gibi, K P gibi, K su, K A, K B gibi. Bu büyük K'lar denge sabitidir. Bunların hepsinde de mantık aynı arkadaşlar. Ürün bölü girenden bulunuyor. Bu konuda çözünürlük çarpımı konusunda, çözünürlük dengesi konusunda Girenler her zaman katı olacak arkadaşlar. O yüzden girenler katı olduğu için girenleri almayacağız. Sadece ürünleri alacağız. O yüzden K Ç Ç burada direkt ürünlere eşit. Ürünlerimizde de kalsiyum artı iki var. Çarpı sülfat eksi iki var. Kalsiyumun derişimi ile sülfatın derişimi çarpımına K Ç Ç diyoruz. Bunların derişimine de az önce X X demiştik. O zaman K Ç Ç burada X kareye eşit çıkar. Az önceki çözdüğümüz bu tepkime bire bir oranındaydı arkadaşlar. Şimdi bire iki oranında bir tuzumuz var. Kurşun klorürü iyonlaştırırsak P B artı iki iyonu ve iki tane de klor iyonu oluşur. Çözünürlüğüne, tuzun çözünürlüğüne X dersek kurşun da X kadar oluşur. Klor ise iki X kadar oluşur. Katsayıya göre geçiyoruz. O zaman K Ç Ç'miz nasıl hesaplanıyordu arkadaşlar? Demin söyledik. Sadece ürünleri alıyoruz bu konuda. Çünkü girenler katı. Çarpı klor derişiminin karesi. Katsayıları da üs olarak yazmayı unutmayın. Burada kurşunun derişimine X demiştik. Klorların derişimine iki X demiştik ve bunun karesi. Buradan da dört X küp. Bakın K Ç Ç'miz dört X küp çıktı. bire iki oranında olursa tuz dört X küp oluyor arkadaşlar. bire bir oranında olursa X kare oluyor. Demir üç hidroksitte de bire üç oranında bir tuz. Ve bunu iyonlaştırırsak demir üç iyonları ve O H iyonundan da üç tane oluşur. Yine tuzun çözünürlüğüne X dersek demir X kadar oluşur. O H üç X kadar oluşur. K Ç Ç'miz yine ürünlere eşit. Girenler katı olduğu için almıyoruz. Demir artı üç iyonunun derişimi çarpı O H'ın derişiminin kübü. Katsayısı üç olduğu için küp aldık. Demirin derişimine X demiştik. O H'ın derişimine de üç X dedik. Ama bunun kübünü almayı unutmuyoruz. yirmi yedi çarpı X üzeri dört. Bakın bire üç oranında bir tuzsa bunun K Ç Ç'si yirmi yedi X üzeri dört oluyor. Bir de ikiye üç oranında çözelim arkadaşlar. Piyasada size gelebilecek bileşikler bunlardır arkadaşlar. bire bir, bire iki, bire üç ve ikiye üç oranında. iki tane krom iyonu oluşacak. üç tane de C O üç iyonu oluşacak. Burada bakın C O üç köktür. Kökü parçalamıyoruz. C O üç giriyorsa C O üç çıkacak. K Ç Ç'miz neye eşitti arkadaşlar? Ürün bölü giren, girenler katı olduğu için almıyoruz. Sadece ürünler. Tuzun çözünürlüğüne X dedik. Krom o zaman iki X kadar oluşur. Karbonat da üç X kadar oluşur. Kromun derişimine iki X dedik. Ama karesini almayı unutmayın. Katsayısı iki olduğu için. Karbonatın derişimine üç X dedik. Ama kübünü almayı unutmayın. Katsayısı üç olduğu için. Buradan da çarparsanız arkadaşlar yüz sekiz çıkar. X üzeri beş. Yani ikiye üç oranında olursa tuzumuz K Ç Ç'si yüz sekiz x üzeri beş olur. Evet, bunları şimdi sorularda uygulayalım arkadaşlar. Tuzumuzu önce saf suda çözelim. İlerleyen sorularda da ortak iyonlu ortamda çözeceğiz tuzumuzu. Saf suda K Ç Ç ve çözünürlük hesapları nasıl yapılır bakalım. Tuzumuz bire iki oranında arkadaşlar. Hemen iyonlaştırıyoruz. Çift okla gösteriyoruz arkadaşlar. Bu konuda çözünürlük dengesi adı üzerinde denge çift yönlüdür. O H'tan iki tane oluşturduk. Bize gram vermiş, onu bir kere hemen mole çevirelim arkadaşlar. Kütleyi M A'ya bölerek mole çeviriyoruz. M A'sını yetmiş dört vermiş. otuz yedi bölü yetmiş dört sıfır beş yapar. bir, iki virgül daha kaydırırsak sıfır nokta sıfır sıfır beş mol. Unutmayın, çözünürlüğümüz her zaman molarite arkadaşlar bu konuda. O yüzden mol sayısını hacme bölerek molariteyi de bulmamız gerekiyor, çözünürlüğü. Mol sayımız sıfır nokta sıfır sıfır beş bölü hacmimiz mililitre verilmiş, litreye çeviriyoruz. sıfır nokta beş litre. O zaman iki ile çarparsak eğer sıfır nokta sıfır bir molar gelir. Yani çözünürlüğümüz on üzeri eksi iki molarmış arkadaşlar. O zaman oluşan iyonların da derişimini bulabilirim. bire bir oranında geçersem kalsiyumlar on üzeri eksi iki molar olur. bire iki oranında geçersem iki çarpı on üzeri eksi iki de O H'ların derişimi olur. Bize çözünürlük çarpımı nedir diyor. Yani K Ç Ç'yi soruyor. K Ç Ç ürünleri alıyorduk arkadaşlar. Girenler katı olduğu için. on üzeri eksi iki çarpı iki çarpı on üzeri eksi ikinin de karesini almayı unutmuyoruz. Katsayısı iki olduğu için. Buradan da dört çarpı on üzeri eksi altı çıkar. K Ç Ç'miz çözünürlük çarpımımız dört çarpı on üzeri eksi altı. A şıkkı dedik. Evet, çıkmış sınav sorusu arkadaşlar. Bileşiğimize dikkat edin. Formülünü vermemiş, okunuşunu vermiş. O zaman bileşik formülünü biz yazıyoruz. Demir iki hidroksit. Demir iki dediğine göre arkadaşlar demirin değerli artı iki. O H'ın değerli eksi bir. Çaprazlayarak bileşik formülünü bulduk. Oluşturursak iyonları demir artı iki iyonundan bir tane girmiş, bir tane çıkacak. O H'tan iki tane girmiş, iki tane çıkacak. Bize ne vermiş? Çözünürlük çarpımı, yani K Ç Ç'yi vermiş. O zaman çözünürlüğü soruyor. Çözünürlüğünü arkadaşlar X diyelim. Demir X olur, O H iki X olur. K Ç Ç nasıl hesaplanıyor arkadaşlar? Ürün bölü giren. Girenler bu konuda her zaman katı demiştik. Sadece ürün alıyoruz. O zaman demirin derişimi ile O H derişiminin karesini çarpıyoruz. Demirin derişimine X dedik. O H'ların derişimine iki X dedik. Karesini de aldık. Buradan dört x küp K Ç Ç. K Ç Ç'yi vermişti bize. dört çarpı on üzeri eksi on beşe eşitlersek buradan dörtleri götürelim. Küp kökünü alırsak on üzeri eksi beş molar çıkar. Çözünürlüğün biriminin molarit olduğunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çözünürlüğü nedir demiş? on üzeri eksi beş A şıkkı dedik. Evet, yine bir tuzumuz var ama tuzun formülü belli değil. Bileşiğin formülünü soruyor. Hacim belli ve mol belli. O zaman buradan molariteyi yani çözünürlüğü bulabiliriz arkadaşlar. X, M, Y, N tuzu çözündüğü zaman burada çaprazlama yaparsak X'in yükü artı N, M'yi de çaprazlarsak Y'nin yükü eksi M. X'in katsayısı M'dir. X'ten M tane girmiş, M tane çıkacak. Y'den de N girmiş, N çıkacak. Şimdi verilen molleri altına yazalım arkadaşlar. X'ten dört çarpı on üzeri eksi üç mol oluşmuş. Y'den de iki çarpı on üzeri eksi üç mol oluşmuş. O zaman buradan arkadaşlar sadeleştirerek en küçük tam sayıya kadar bunu genişletelim. M ile N'nin oranını bulabiliriz. Şu dört çarpı on üzeri eksi üç, iki çarpı on üzeri eksi üçün iki katıdır. Yani ben M'yi iki alırsam N'yi bir alacağım. O yüzden iki tane X iyonu oluştuğu zaman bir tane Y iyonu oluşur. Bakın buradan oranlarını buldum. En küçük tam sayıya kadar genişleterek ikiye bir oranı var bakın burada. ikiye bir oranı var. Yani X'ten iki mol oluştuğunda Y'den bir mol oluşur. X'ten dört çarpı on üzeri eksi üç mol oluştuğunda Y'den de iki çarpı on üzeri eksi üç mol oluşur. O yüzden oranımız ikiye bir. Buradan da ben formülü bulabilirim arkadaşlar. X'ten iki tane çıktığına göre iki tane girecek. Y'den bir tane çıktığına göre bir tane girecek. Demek ki bizim bileşiğin formülü X iki Y imiş. X iki Y. O yüzden birinci önerge doğru. Buradan çaprazlama yaparak değerliklerini sorarsa arkadaşlar X artı birdir. Yani burada N sayısı birdir. Bu ikiyi de çaprazlarsak M buradan iki olur. Şimdi bize çözünürlük çarpımını soruyor. Burada bakın X ve Y iyonların derişimi belli ama mol olarak belli. Bunları molariteye çevirmemiz lazım. dört çarpı on üzeri eksi üçü çözeltinin hacmi beş yüz mililitre yani sıfır virgül beş litre. iki ile çarparsak sekiz çarpı on üzeri eksi üç molar olur. X iyonlarının derişimi sekiz çarpı on üzeri eksi üç molarmış. Şunu da molariteye çevirelim. iki çarpı on üzeri eksi üç molü sıfır virgül beş litreye bölersek dört çarpı on üzeri eksi üç molar olur. O zaman tuzun çözünürlüğü nedir derse arkadaşlar dikkat. Biz iyonların derişimini biliyorsak oradan şu bileşiğin derişimine geçiyoruz. Bileşiğin derişimini bulduğumuz zaman onun çözünürlüğünü bulmuş oluruz arkadaşlar. Unutmayın, çözünürlük molarite idi. Bu konuda çözünürlük molaritedir birimi. Dolayısıyla buradan ikiye bir diye geçersek sekize karşı dört çarpı on üzeri eksi üç molar olur. İsterseniz y'den geçiş yapın. Y'den de bire bir geçeriz. dört çarpı on üzeri eksi üçe dört çarpı on üzeri eksi üç olur. Tuzun çözünürlüğü dört çarpı on üzeri eksi üç molardır arkadaşlar. üç gitti. O zaman K Ç Ç'yi bulalım. K Ç Ç sadece ürünlerdi. Ürünlerde X'in derişimi sekiz çarpı on üzeri eksi üç. Katsayısı iki olduğu için karesini almayı unutmayın. Y'nin derişimi de dört çarpı on üzeri eksi üç. Katsayısı bir olduğu için birinci üstüne alıyoruz. Buradan çarparsak eğer iki yüz elli altı çarpı on üzeri eksi altı eksi dokuz çıkar. Bunu virgüllü şekilde yazmamız lazım arkadaşlar. Virgülden önce bir rakam olacak şekilde yazılır. Genelde şıklarda hep öyle görürsünüz. Ee, şurayı da on üzeri eksi yediye düşürdüm. Dolayısıyla K Ç Ç'miz iki virgül elli altı çarpı on üzeri eksi yedi çıkar. O yüzden doğru cevabımız bir ve iki Ceyhan dedik. Yine az önceki soruya benzer bir soru arkadaşlar. Bu sefer grafikli şekilde verilmiş. Oluşan iyonların ben derişimlerini biliyorsam buradan bileşik formülünü bulabilirim. Yine bileşik formülü soruyor. O zaman kabaca yazalım. Oluşan X'in derişimi bakın sıfır nokta sıfır bir verilmiş. Oluşan Y'nin derişimi de sıfır nokta sıfır üç molar verilmiş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Bunları en küçük tam sayıya kadar genişletiyoruz. Dolayısıyla bire üç oranı var bakın. bire üç. X'in katsayısı bir ise Y'nin katsayısı üçtür burada. O zaman formülü de bulabilirim. X'ten bir tane çıktığına göre bir tane girecek. Y'den üç tane çıktığına göre üç tane girecek. Buradan formülü de bulmuş olduk bakın. X, Y üç. Bir doğru. Çözünürlük çarpımı ve çözünürlüğü soruyor. Çözünürlüğü hemen bulalım arkadaşlar. İyonun derişimini biliyorsak hemen katsayıya göre bileşiğe geçiyoruz. bire bir oranında geçersem sıfır nokta sıfır bire karşı sıfır nokta sıfır bir molar olur. Tuzun çözünürlüğü. Burada üç çarpı on üzeri eksi iki demiş, yalan. K Ç Ç çözünürlük çarpımı. Girenler katıdır demiştik bu konuda her zaman. Sadece ürünleri alıyoruz. X'in derişimi sıfır nokta sıfır bir.
Katsayısı bir olduğu için birinci üssü. Y'nin derişimi de sıfır nokta sıfır üç. Bunun katsayısı üç olduğu için üçüncü üssünü almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Virgülden önce bir rakam olacak şekilde yazıyoruz. iki virgül yedi on üzeri eksi yedi çıkar. K Ç Ç'miz. O yüzden bu da gitti. Doğru cevabımız yalnız bir. Evet, sertlik derecesi ile ilgili bir soru arkadaşlar. Bu konuda sertlik derecesi piyasada kitaplarda var arkadaşlar. Sertlik derecesi her ülkeye göre değişiyor arkadaşlar. Alman sertlik derecesi var, İngiliz sertlik derecesi var, Fransız sertlik derecesi var. Orada e, bunların kabul ettiği birimler farklı olabilir. Mesela bazısı kalsiyum karbonat alır, bazısı kalsiyum sülfat alır. Sudaki çözünen miktarını herkes kendine göre belirliyor. Ona göre de sertlik derecesi belirliyor. Biliyorsunuz ne kadar çok kalsiyum ve magnezyum varsa o su o kadar sertti. O yüzden burada sertlik derecelerini ezberlemiyoruz her ülkeninkini. Paragraf içinde hazır veriyor arkadaşlar. Burada tanımını yapıyor paragraf içinde, ona göre sorusunu soruyor. Buradaki sertlik derecesi iki olan yüz mililitre çözeltide iki virgül yetmiş iki gram kalsiyum sülfat çözünürse eğer, bakın sertlik derecesi iki oluyormuş. Yani yüz mililitrede bu kadar çözünüyorsa bunun sertlik derecesi iki kabul edilmiş. O zaman bunu hemen yorumlayalım. Bizim elimizdeki tuzun çözünürlüğünü bulacağız. Çözünürlük neydi arkadaşlar? Molarite. O zaman molariteyi bulduktan sonra yüz mililitresinde ne kadar çözünmüştür onu bulacağız. Atıyorum iki virgül yetmiş ikinin iki katını bulduk. O zaman sertlik derecesi de iki katı olur. yüz mililitrede çözünen miktarı bulacağız. Kaç katıysa ona göre sertlik derecesini bulacağız. O zaman başlayalım. Kalsiyum sülfatı iyonlaştırırsak, bu demek ki birebir oranında çözünen bir tuz arkadaşlar. Çözünürlüğümüz bilinmediği için X diyorum. O zaman kalsiyum da X'tir, sülfat da X'tir. Çözünürlük çarpımı girenler katı olduğu için girenler almıyor, sadece ürünleri alıyoruz. Ürünler X çarpı X. Dolayısıyla K Ç Ç burada X kareye eşit. Bize K Ç Ç'mizi veriyor. Bunu yirmi beş çarpı on üzeri eksi altı diye yazacağım arkadaşlar. yirmi beş çarpı on üzeri eksi altı. K Ç Ç X kareye eşit. O zaman X buradan beş çarpı on üzeri eksi üç çıkar. Çözünürlüğün birimi molariteydi arkadaşlar. Unutmayalım. Bu işimize çok yarayacak. Molarite olarak bulduk. O zaman bizim yüz mililitrede, yani N bölü V yapalım. Burada hacmimizi bakın mililitre vermiş, hacmimizi litreye çevirmek zorundayız. Dolayısıyla mol sayısını beş çarpı on üzeri eksi dört mol bulduk. sıfır bir ile çarptık. Ve kütleye de çevirmemiz lazım arkadaşlar. Burada ipucu olarak bize kütle verilmiş. O zaman M bölü A. M A'sı yüz otuz altı verilmiş. beş çarpı on üzeri eksi dört çarpı yüz otuz altı gram. Arkadaşlar M bölü M A'daki kütlenin birimi gramdır, unutmayalım. Bize miligram demiş. O zaman bir de bunu miligrama çevirmemiz lazım. Gramı miligrama çevirirken binle çarpıyoruz. binle çarparsam şurada on üzeri eksi bir kalır. beş çarpı on üzeri eksi bir çarpı yüz otuz altı. Şunu da sıfır virgül beş olarak yazabilirim. sıfır virgül beş çarpı yüz otuz altı miligram. Nerede çözdük arkadaşlar bunu biz? yüz mililitrede çözdük. Şurada hacmimizi yüz mililitre yani sıfır virgül bir litre almıştık. yüz mililitrede bu kadar çözünüyor. yüz otuz altıyı sıfır virgül beş ile çarparsak yarısını almamız lazım. altmış sekiz miligram yapar. Şimdi gelelim. Biz yüz mililitrede iki virgül yetmiş iki miligram çözersek bunun sertlik derecesi iki yapıyormuş. Soruda veriliyor. Bizim çözdüğümüz tuzun yüz mililitresinde, çözeltinin yüz mililitresinde altmış sekiz miligram çözebiliyormuşuz. altmış sekiz miligram çözebiliyormuşuz. O zaman bunun sertlik derecesi kaç yapar? Buradan iç dış yapıyoruz arkadaşlar. Buradan da x'i çekersek eğer elli çıkar. Demek ki bizim sertlik derecemiz, elimizdeki çözeltinin sertlik derecesi elli imiş. Doğru cevap Edirne dedik. Soru çeşidimiz değişiyor arkadaşlar. Biz şimdiye kadar tuzu suda çözdük. Saf suda çözdük. Ortak iyonumuz yoktu. Saf suda hiçbir iyon yoktu. Dolayısıyla şimdi ortak iyon içeren bir çözeltide çözeceğiz tuzumuzu. Buradaki çözünürlüğünü ve çözünürlük çarpımını nasıl hesaplıyoruz onu göstereceğim. Tuzumuz gümüş klorür olsun. Gümüş klorürü suda çözdüğümüz zaman gümüş artı bir ve klor eksi bir iyonları oluşur. Eğer ben bu tuzu bakın gümüş nitrat katısı eklersem, bu tuzun çözeltisine, gümüş klorun çözeltisine gümüş nitrat eklersem, burada bakın ortak iyonumuz var. Gümüşler ortak. Ben bu kaba gümüş nitrat eklediğim zaman gümüş derişimleri artmış olur arkadaşlar. Gümüş derişimi artarsa Le Chatelier prensibini hatırlayın. Biz dengeye müdahale ettiğimiz zaman denge bize ters tepki gösterecek. Ben arttırıyorsam denge bunu azaltmak isteyecek. Eğer ben azaltıyorsam denge de bunu arttırmak isteyecek. Gümüşü arttırdık. Gümüş nitrat ekledik. Gümüşü arttırdık. O zaman denge bu gümüşü azaltması lazım. Nasıl azaltır? Denge sağa kaysaydı daha çok gümüş oluşur arkadaşlar. Azaltmaz, o zaman daha çok artar. Azaltması için o zaman sola kayması lazım. Dengeyi sola kaydırıyoruz. Denge sola kayıyor demek ne demek arkadaşlar? Bu konudaki tuzlarda girenler her zaman katıdır. Denge sağa kayıyorsa daha çok çözünüyor demek arkadaşlar. Denge sağa kayıyorsa çözünürlük artar. Denge sola kayıyorsa çözünmüyor arkadaşlar. Çöküyor demek. O zaman çözünürlüğü azalır. O zaman şöyle yazalım. Sola kayarsa çöker, yani çözünürlük azalır. Eğer sağa kayarsa Daha çok çözünür ve çözünürlük artar. Evet, biz gümüşü arttırdık. Denge sola kaydı. Denge sola kayıyorsa çözünürlük kesinlikle azalır arkadaşlar. Çöküyor çünkü. Gümüş klorür katısı artıyor. Denge sola kayması demek gümüş klorun çökmesi demek. K Ç Ç'yi unutmayın arkadaşlar. Bütün K'lar, bu K suda olur, K A olur, K B olur, K Ç Ç olur, K C olur, K P olur. Bunların hepsi büyük K bakın. Bunların hepsi de sadece sıcaklığa bağlı arkadaşlar. Unutmayın. Reaksiyon hızında hız sabiti neye bağlıydı? Orada söylemiştik. Bir tekerleme söylemiştim. T S K yani Türk Silahlı Kuvvetleri sıcak temas yapar. Yani temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizör hız sabitine etki eden faktörler. Sadece bu üçü etki ediyor. Ama büyük K'lar, hız sabiti küçük K'dır arkadaşlar. Büyük K'lar denge sabitidir. Dolayısıyla bu büyük K'ların hepsi sadece sıcaklığa bağlı arkadaşlar. Burada K, Ç, Ç değişmez. Eğer biz ortak iyon ekliyorsak arkadaşlar o ortak iyonun derişimi kesinlikle artar. Bakın aniden arttı. Denge sola kayarak bunu azaltmaya çalışır. Azalttı ama ilk haline gelmez bakın. Gümüşlerin derişimi ilk haline göre yine de artmış olur. Denge sola kayarsa demek arkadaşlar ne demek? Gümüşle klorlar birleşerek çöküyor. Gümüş klorür katısı oluşturuyor. O zaman çöktüğü için, gümüşle klorlar çöktüğü için burada klor derişimi azalır arkadaşlar. Gümüş de azalıyor ama biz dışarıdan eklediğimiz için önce ani bir artış oldu bakın. Fazla bir miktarda arttı. Denge bunu azaltır ama bu dengenin azaltması daha azdır arkadaşlar. Çok az azaltıyor. Ama bizim dıştan eklediğimiz her zaman daha fazladır artışı. O yüzden son durumda da artmış oluyor gümüş derişimi. A G C L derişimi. A G C L katı arkadaşlar. Katıların derişimi değişmez. Her zaman sabittir. Evet, bu yaptığımız yorumlarla ilgili şimdi bir örnek yapalım. Kaptaki çözeltiye gümüş klorür katımız var. K C L eklersek ne olur? Hemen bakalım. Tuzumuzu iyonlaştırıyoruz öncelikle. Bakın biz ne ekledik? Klor içeren, ortak iyon içeren bir tuz ekledik. O zaman K C L eklediğim zaman buradaki klor iyonları derişimi artar arkadaşlar. Biz klor derişimini arttırdıysak denge buna nasıl cevap verecek arkadaşlar? Le Chatelier prensibine göre biz arttırdıysak denge bunu azaltmaya çalışacak. O zaman klor derişimi aniden arttı. Biz arttırdık. Denge bunu azaltacak ama ilk seviyesine gelmeyecek. Denge sola kayması lazım arkadaşlar. Bu klor derişimini azaltması için denge sola kayar. Gümüş derişimini soruyor. O zaman biz denge klor eklediğimiz için K C L ekledik. Kloru arttırdık. Denge sola kaydığı için sola kayması demek gümüşle klorlar birleşerek şu gümüş klorür katısını oluşturacak demek. O zaman Denge sola kayarken gümüş de azalır arkadaşlar. Gümüşle klor birleşiyor. Gümüş derişimini azaltır. Çöküyorlar çünkü gümüş klorür oluşuyor. Klor da çöküyor hocam. Klor azalmıyor mu diyebilirsiniz. Biz dışarıdan klor eklediğimiz için klor bir kere aniden arttı. Fazla bir miktarda artıyordu bu oran. Ama denge bunu sola kayarak kloru azaltmaya çalıştı ama ilk haline getiremez arkadaşlar. Az bir düşüş olur. Bizim dışarıdan eklediğimiz her zaman daha fazladır. Biz klor eklediğimiz için klorun derişimi son durumda artmış olur. Gümüşün derişimi burada azaldı arkadaşlar. Arttıranı soruyor. O zaman birinci önerge gitti. Gümüş nitrat eklersek bu sefer gümüşler ortak iyon. Bakın e, ortak iyon ekliyorsanız eğer arkadaşlar o kesinlikle artar. Aniden artar ve denge bunu azaltır ama ilk seviyesine gelmez. O yüzden gümüş ilk duruma göre artmış olur. Burada denge nereye kayar onu bakmamıza da gerek yok. Biz ortak iyon ekliyorsak o ortak iyonun derişimi kesinlikle artmış olur. Su eklersek arkadaşlar sistem dengede olduğu için burada dengeyi su etkilemiyor arkadaşlar. Biz ne kadar çok su eklersek şuradaki dipteki katı da o kadar çok çözünür. O yüzden derişimi değişmez arkadaşlar. Bize derişimini soruyor bakın. Dibindeki katı da çözüneceği için burada gümüşün mol sayısı artar. Bakın, formül üzerinden de yorumlayabiliriz. Daha çok gümüş klorür katısı çözünür su eklersek. Yani mol sayısı arttı. Su eklediğimiz için çözeltinin hacmi de arttı. Bu ikisi aynı oranda artar arkadaşlar. O yüzden de derişimi değişmez. Derişimi sabittir su eklersek. Artanı soruyor. Yalnız iki Bursa dedik.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.